Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda DC motorları Tinkercad uygulamasında butonla nasıl kontrol ettireceğimizi anlatmaya çalışacağım. Hem butonla kontrolü öğreneceğiz hem de L293D motor sürücünün bir kere daha kullanımını pekiştirmiş olacağız. Projemiz şu şekilde arkadaşlar. Simülasyonumuzu başlattığımızda gördüğünüz üzere iki tane butonumuz var. İleri butonuna bastığımızda motorumuz ileriye doğru hareketi sağlayacak şekilde dönüyor. Yani burada RPM değeri ne oluyor? Artı oluyor. Geri butonumuza bastığımızda ise bu sefer geriye doğru bir hareket olacak. Motorumuz ters yöne dönmeye başlayacak. Burada RPM değerimiz eksili olmaya başlıyor. Bir görelim isterseniz. Bakın ileri butonuna basıyorum. RPM değerim şu anda artılı ve motorum dönüyor. Bıraktım, motor durdu. Tekrardan bastım bakın geri butonuna. Bu sefer eksili bir değer aldı RPM değerim. Ve bıraktığımda ne oldu? Motorum dönmesini durdurmuş oldu. Hadi gelin bunu Tinkercad uygulamasında yapalım. Bunun için Tinkercad'i açıyoruz. Klasik devre oluştur kısmına basıyoruz. Devreler bölümüne geldik. Oluştur devreden. Şimdi bu devremizde neler gerekli? Klasik yine bir Arduino Uno kartımız var. Taktık. Breadboard'umuzu aldık. Bir tane 9 voltluk pile ihtiyacım var. Bir tane DC motora ihtiyacım var. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz ama burada dönüşünü daha rahat görelim diye ben bu motoru tercih ettim. Sonra iki tane butona ihtiyacım var. Birinci butonumuzu şöyle ortaya yerleştireyim. İkinci butonumuzu da şöyle yerleştirelim. Şimdi bu butonlara bağlamak için 10 kilo ohmluk dirence ihtiyacım var. Aldım direncimi, değerini girelim 10 kilo ohm diye. Artı dirençlerimizi şöyle döndürelim. Hatırlarsınız buton bağlantısı ile ilgili çok videomuz var. Karşılıklı iki bacaklar birbiriyle bağlantılıydı. İstediğiniz bacak tarafına direnci bağlayabilirsiniz. Ben buraya bağladım. Bu dirençten bir tane daha ihtiyacım var. Kopyala yapıştır yaptım. Diğer butonuma da bunu bağladım. Bu bağlantıları yaparken şuna dikkat edeceksiniz. Şuradaki boştaki bacaklar diğer butonla çakışmaması gerekiyor. Bir de ne yapalım? Not yazalım. Bu ileri butonum olsun. Şöyle tıklayalım. Diyelim ki şuna şöyle yapalım. İleri. Evet. İsterseniz döndürelim mi şöyle? Taşıma işlemini. Evet, şöyle yapalım. Bu butonum ileri. Hemen bir tane daha yapalım. Bu butonum da arkadaşlar geri olsun. Şunu da yapalım ki bağlantıları rahat görebilirsiniz. Şöyle ileri ve geri diye yapmış olduk. Şimdi butonlarımızı yaptık. Ne lazım bir tane de? L293D sürücüye ihtiyacım var, motor sürücüsüne. Bu temellerden çıkmıyordu hatırlayın. Tümünü seçiyorduk. Birazcık aşağıya iniyoruz.
Şurada bakın H bridge diye çıkıyor. Aldım bunu. Bunu da tam şöyle orta kısma yerleştirdim. Evet. Bu projemizde bir Uno kart, bir breadboard, 9 voltluk pil, bir tane DC motor, iki tane buton, iki tane 10 kilo ohmluk direnç ve L293D motor sürücüye ihtiyacımız var. Neden bu motor sürücüyü tercih ettik? Küçük bir proje olduğu için. Bildiğiniz üzere bu motor sürücüye iki tane DC motor bağlayabilirim. Ama ben bir tane bağlayacağım bu projede. Şimdi ilk olarak bağlantılarımızı breadboard'la Arduino Uno kart arasında yapalım. Şurada artı bölümümüz var. Artı bölümümüzü ben direkt 5 volta bağlayacağım. Çünkü bu projede bol bol 5 volta ihtiyacım var. O yüzden şuradan çıktım ve direkt 5 volta bağlantımı yaptım. Sonra eksiği de topraklama olarak kullanacağım. Yani topraklama diyorsak bunu da nereye bağlıyoruz arkadaşlar? GND pinine bağladım. İlk olarak butonlarımızı bağlayalım. Hatırlarsanız karşılıklı bacaklar birbiriyle bağlantılıydı. Bir bacağımıza direnci bağladık. Şimdi direnci bağlamadığım bacağı ben 5 volta bağlayacağım ki güç lazım biliyorsunuz. O yüzden şuradaki bacağı direkt olarak şurada artıya bağlarsam ben ne yapmış oldum? Butonlarımın boşta dirençsiz bacaklarını 5 volta bağlamış oldum. Dirençli bacaklarda da hatırlayın, bunları dirence bağlandığı kısmı dijital pine bağlamam lazım ki butonu kontrol ettirebileyim. Ben ileri butonumu 7. dijital pine, geri butonumu da 8. dijital pine bağlamak istiyorum. Hemen bunu mavi ileri olsun. Şuraya geldim bakın hemen 7. dijital pine bağlantımı yaptım. Bunu da 8'e bağlamak istiyorum. Arka arkaya bağlarsam kodlamada rahat edebilirim. Direncin olduğu hizadaki kısımdan geliyorum. Bunu da 8. dijital pine bağladım. Evet, böylelikle buton bağlantılarımda butonumun bütün bacaklarının bağlantısını yapmış oldum. Ne boşta kaldı? Direncimin bir bacağı boşta kaldı. Bunda ne yapmam lazım devrelerde? Hep topraklarız. Yani GND pinine bağlamam lazım. GND'yi şuraya eksiye bağlamıştım. O yüzden direkt şuradan eksiye bunları bağlarsam ben bunu GND'ye bağlamış oldum. Evet, buton bağlantılarını yaptık. Şimdi gelelim sürücümüze. Şimdi geçen haftadan hatırlarsanız sürücünün tam 16 tane bacağı vardı. Buna 2 tane DC motor bağlayabiliyordunuz. Hem şu karşı bölüme hem de bu tarafa. Biri bu tarafa, biri bu tarafa bağlanmış oluyordu. Biz şimdi şuradaki bacaklarımızı kullanacağız. Neden? Çünkü bir tane motorumuz var. İlk bacağımız, şuradaki bir bacağımız arkadaşlar, bizim motorumuzun hızını belirliyordu. Siz bunları dijital pinlerdeki PWM portlarına bağlarsanız şu eksili olanlara, Başında eksi işareti olanlara motorunuzun hızını 0 ile 255 arasındaki değerler vererek ayarlayabiliyordunuz. Ama ben bunu direkt 5 volta bağlarsam ise 255'lik bir tam güçte çalışmış oluyor. 255'lik bir dönüş sağlıyordu motorum. Ben şimdi değer vermek istemiyorum. Ayrıntıya girmeyelim. Direkt standart bir çalışma olsun. O yüzden bunu nereye bağlayacağım? 5 volta. İlk bacağımız 5 volta bağlanıyor. Bu ne oluyor? Motorumun hızını belirlemiş oluyor. Şimdi devam edelim. Devam ederseniz şuradaki bacak, orta bacaklarında toprak yazdığını görürsünüz. Topraklama anlamına geliyor. Bu topraklamaları nereye bağlıyorduk biz? Evet, standart topraklama gördüğümüz zaman aklımıza gelen yer GND pinleriydi. GND'ye de bağlantı yapmıştım. Tam şuradaki topraklama iki pinini de nereye bağlıyorum arkadaşlar? Şöyle GND'ye bağlıyorum. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi gelelim motorla bağlantımıza. Şimdi motorla bağlantı yapacağımız zaman şunların üstüne gittiğinizde bakın giriş 1, çıkış 1, çıkış 2, giriş 2. Bu ne oluyor? Motorla bağlantımızı sağlıyor. Motorun da dikkat edin iki tane terminali var. Ben şimdi 1 numaralıları kırmızıya, 2 numaralıları da siyaha bağlayacağım. Bunun hiçbir farkı yoktu. Şimdi giriş dediği şey dijital pinlere bağlanması gerekiyor. Çıkış ise motorumuzun terminallerinden bir tanesine bağlanmak istiyor. Bağlanması gerekiyor. Şimdi şöyle bir renk alalım. Ne yapalım? Şöyle bir turuncu. Şuradan giriş 1'i buldum. Giriş 1 yani ileri hareket gibi düşünelim. Ben bunu arkadaşlar dijital pine bağlayacağım. Kaça? 9. dijital pine bağlamak istiyorum. Hemen 9. dijital pine bunu bağladım. Bir diğer ucu çıkışı nereye bağlayacağız? Çıkışı da şuradaki kırmızı bacağa bağlayalım. Onu da buraya bağladım. Evet. Tam bağlanabildi mi? Şurada bir karışıklık oldu. Hemen şöyle alalım. Şimdi karşı tarafa geçelim. Burada da çıkış 2, giriş 2 var. Hemen bunun rengini değiştirelim. Mor yapalım. Çıkışı nereye bağlıyorduk? Motora. Hop, çıkış. Yani motordan bir hareket olacak. Peki girişi nereye bağlayacağım? Dijital pine. Kaça bağlayalım? Onu da 10'a bağlayalım mı? Evet. Yani ileri hareketim 9. pin, geri hareketim 10. pinde olacak şekilde. Şimdi geldik sonuncuya. Sonuncu bakın güç yazıyor. Gücü nereden alacağız biz? Tabii ki de pilden. Hemen şuraya bir sarı yapalım.
Pilin neresinden gücü alırsınız arkadaşlar? Tabii ki artı ucundan, hemen artı ucuna bağlantı yapıyorum. Burada nereye gitti bakın bu? Güç artıya gitti. Peki pilin şurası boş kaldı. Eksi nereye gider? Eksi deyince aklımıza neresi geliyor? Tabii ki GND. Hemen buradan bir şey çıkıyorum. Ben GND pinine bağlantı yaptım mı? Yaptım. O yüzden eksiye taksam bu GND'ye gider mi? Gider. İsterseniz Arduino karttaki direkt GND'ye de bağlayabilirsiniz ama kablo karmaşası olmasın diye ben böyle yaptım. Pili de bağladık mı? Bağladık. Şimdi ne lazım bana bir de? Şuradaki 16. bacağım var arkadaşlar. Buranın üzerine gelirseniz de güç 1 yazar. Bu güç 1, güç 2 motorun çalışması için güç, güç 1 ise bu sürücünün çalışması için güç. Çok fazla bir güce ihtiyacım yok. 5 volt yeter. Onu da direkt olarak nereye bağlayacağız arkadaşlar? 5 voltluk pine bağlayacağız. Hemen şöyle kırmızımı alayım. Şöyle bir çıkış yapalım. Ve bunu 5 volta bağlayayım. Evet. Bu da 5 volta bağlanmış oldu mu? Oldu. Bağlantılarımı yapmış oldum. Evet. Bu sürücü bağlantılarını daha detaylı hatırlamak isterseniz bir önceki videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim kodlamaya. Kodlama çok basit. Ne olacak? Buton 1, yani bu. Bastığımda kaçıncı pindeydi bu? Pin 7. Bir değerini aldığında ne yapacak? Motorum dönecek ileriye doğru. Pin 8'in bir değerini aldığında motorum dönecek tam tersine, yani geriye doğru. Bunu yapmamız lazım. Şimdi kodları açarsak. Şunları atalım. Ben şimdi bir pine basılıp, yani bir butona basılıp basılmadığımı ölçmek için ne yapıyordum? Girişten şöyle bir değer okutuyordum. Dijital pin değerini okutmam lazım. Yani buradan sinyal basıldığında 1 diye gidiyor. Kaça gidiyor? Hangi dijital pine? 7. Yani 7 dijital pinimin değeri 1 olduğunda diyeceğim. Nasıl deriz bunu? Kodlamadan hatırlayın, matematikten eşitliklerle koyuyorduk. Hemen matematik bölümünden, pardon yanlış aldım. Hemen matematik bölümünden aldım, eşiti koydum. 7 dijital pinin değeri 1 olduğunda. Şimdi bir tane şart var elimde. Şart varsa ne var? Tabii ki de eğer var. Hemen kontrolden ise'yi aldık. Koydum mu buraya? Koydum. Şimdi dijital pin değerim 1 değerin 7 dijital pin değeri 1 olduğunda ne olacak? İleriye hareket olacak. Yani ileriye hareketi sağlayan ne demiştim ben? 9.
Pini ileri yapalım dedik. 10. pin geri olsun. Şimdi ileriye doğru hareket ederken iki tanesi de 9 ve 10'lar bakın motora bağlı olanlardı. İkisi de yüksek değer olursa ters taraftan çektikleri için motor çalışmaz, durmuş gibi olur. İkisi de alçak olursa yine motor çalışmaz. O yüzden biri yüksek biri alçak olacak. Ben şimdi ileri değerini 9. pin olsun istiyorum. O yüzden 9. pinimin değeri yüksek, 10. dijital pinde bağlantısı olan kısmın değerinin alçak olması lazım ki motorum ileriye doğru hareket etsin. Hemen çıkıştan LED muhabbetini alıyoruz yine klasik. Ne dedim ben? 9. pin yüksek, 10. pin alçak. Neden öyle yaptık? Çünkü ikisi de yüksek olursa ters yönlerden çekme gibi düşünün. Mesela ip yarışması yapıyorsunuz. Aynı kuvvetle ben sola çekiyorum, sen sağa çekiyorsun. O ip oynar mı? Oynamaz. O yüzden birinin alçak değerinin olmaması, diğerinin ise hareket ediyor olması lazım. 9 ileriyi seçmiştik. Şimdi buna basarsam ileri değerinin alması gerekiyor. Bir bakalım mı ne olduğuna? Simülasyonu başlatalım. Şimdi ileri butonuna basıyorum. Bakın alıyor mu değer? Alıyor. Peki durdurduk. Şimdi tam tersi. Geriye bastığımda olsun. Geri butonunu nereye bağlamıştık biz? 8'e. 8 değeri, 8. pinin değeri 1 olduğunda bu sefer 10 yüksek, 9 alçak olacak. Yani şu kodların aynısını yazacak mıyım ben? Yazacağım. Hemen çoğaltıyorum. Bu seferki pinim 8. Bir değerini aldı. 9. pine bağlı motorumun kısmı bu sefer duracak. Çünkü ters hareket yapmam lazım. 10. pin ne olacak? Yüksek olacak. Bir bakalım mı? Şimdi buna basıyorum. Bakın artı değer alıyor. Buna basıyorum. Eksi değer alıyor. Şimdi yalnız bakın basmayı bıraktığım anda da dönme devam ediyor. Ne zaman duracak? Basmayı bıraktığımda benim butonum kaç değeri üretiyor? 0. Yani bu değerler 0 olduğunda durması gerekiyor. İkisinde de aynı şey olacak. O yüzden ben şunları çoğaltıyorum. 7 dijital pini değeri 0 olduğunda, yani basmayı bıraktığımda ikisi de alçak olsun ki dursun. Aynı şekilde geriyi de basmayı bıraktığımda dijital pinlerimin değerleri ne olacak ikisinin de? Alçak olacak ki durabilsin. Bir bakalım şimdi. Basıyorum. Dönüyor mu? Dönüyor. Bıraktım. Bakın 0 durdu. Basıyorum. Dönüyor mu? Dönüyor. Bıraktım. 0. İşte bu şekilde bağlantılarımızı yapıp butonla DC motorumuzu rahatlıkla ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Kontrol ettirebiliyoruz. Umarım anlaşılır bir video olmuştu. Bir başka videoda görüşmek üzere.